Trakya'da ilk olarak Nuh'un oğlu, Yafes'in oğlu Tiras yaşadı. Ondan da Türkler olarak bilinen ulus türedi. Elena Aleksandrovna Melnikova. Milattan sonra 10. yüzyılda Hazar Devleti ile Yahudiler arasında geçen mektuplaşmaları inceleyen Pavel Konstantinovich Kokotsev, 1932 yılında Sovyetler Birliği'nde yayınladığı kitapta şu bilgiyi bizimle paylaşmaktadır. Hazar Türklerinin yazışmalarında Avar, Oğuz, Bizal, Tarna, Hazar, Tirs isimleri Yafes'in oğlu Togarma'nın 10 oğlunun adlarıdır. Bu kişiler aynı zamanda eski Türk ulusunun adlarını oluşturmuşlardır. İşte bahsi geçen o mektuptan bir bölüm. Gönderdiğiniz namede hangi halktan, aileden ve boydansınız diye de sormuşsunuz. Şunu bilin ki biz Yafes oğlu Togarma'nın soyundan geliyoruz. Atalarımın şecerelerinden bulduklarıma göre Togarma'nın 10 oğlu vardı. Adları şöyledir. En büyüğünün adı Uygur, ikincinin Tauris, üçüncünün Avar, dördüncünün Oğuz, beşincinin Barsil, altıncının Tarna, yedincinin Hazar, sekizincinin Yanur, dokuzuncunun Bulgar ve onuncunun adı Suvar'dır. Benim soyum yedinci oğuldan Hazar'dan geliyor. Hazar Kağanı Yusuf. Bu 10 kardeş adlarından Tirs, Tauris olanı eski İskandinav coğrafya yapıtlarında görülen Türklerin ulu atasının adı Tiras'ı anımsatmaktadır. Tiras'ın Trakya'nın ilk yerlisi olduğu ve ondan da Türk denilen ulusun türediği kaynaklarda belirtilmektedir. 1932 ile 1938 yıllarında Truva kazılarını yürüten, Truva'nın arkeolojik kazıları ve Antik Truva hakkındaki kapsamlı çalışmaları ile tanınan Carl William Blegen, M.Ö. 3000 yılında Anadolu'ya yerleşen Truvalıların bir Trak kolu olduklarını dile getirir. Ki zaten günümüzde de bu bilinen bir durumdur. İskandinav kaynaklarında Truvalılarla Türklerin aynı ulus olarak belirtilmesi bilinçsizce yazılmış boş bir bilgi değildir. Snorri Sturluson'un Edda adlı eserinde Odin'in önderliğinde Avrupa'nın kuzeyine gelen ulusun ara sıra Truvalılar ve ara sıra da Türkler gibi anlatılması onların aynı ulus olarak bilindiğini gösterir. Nitekim bu konuyu Odin ve Türkler adlı videomuzda işledik. İsterseniz o videoya da göz atarsınız.
Truvalıların ve Trakların Türk oldukları konusunda 7. ve 12. yüzyıllar arası dönemden kalan Avrupa tarih kaynaklarının verdikleri bilgiler bu dönemdeki gibi hiçbir siyasi yönlendirmeye bağlı değildi. Birincisi, Avrupalıların, Trakların ve Truvalıların Türk olduklarını uydurmuş olmaları saçmadır. Çünkü günümüzde her önüne geleni Hint Avrupalı yapma aşkları o dönemde henüz yoktu. Neyse onu yazıyorlardı. O yüzden 7 ve 12. yüzyıllardaki kaynaklar uydurma diye nitelendirilmez. Ama yine de %100 doğrudur da denemez. Arkeolojik kanıtlarla desteklenmesi lazım. İkincisi, bu öykülerin gerçeklere dayandığını gösteren çok daha önemli bir gerekçe vardır. Truvalıların ve Trakların taşıdıkları çok sayıda ön Türk adları ve arkeolojik kazılar. Evet, arkeolojik kayıtlar bize çok daha fazlasını veriyor. Hepsini göreceğiz. Arkeolog ve dil bilimci olan Nikolay Yakovlevich Marr yaptığı araştırmalarda Akdeniz kıyılarında Yunan ve Latin dillerinin ortaya çıkmasından daha önce Türk dilinin konuşulduğu ve Çuvaş Türkçesinin Avrupa'nın eski dillerini çözücü işlevi gördüğü sonucuna ulaşmıştır. Türkçenin Çuvaş lehçesine geçmeden önce videonun başında Nuh peygamberin oğlu Yasef'in soyundan gelen ve Türk olduğunu iddia edilen meşhur Tiras'a ve Togarma'ya dönelim. İncil'e göre Tiras'ın kardeşi Gomer'dir. Gomer'in oğlu ise Togarma'dır. Hive Hanlığı'nın hükümdarı Ebulgazi Bahadır Han'ın 1660 yılında kaleme aldığı Secere-i Terakkime ve Secere-i Türk adlı iki eserinde de şöyle geçer. Yafes'in 8 oğlu var idi. Çocukları pek çok olmuş idi. Çocuklarının adları şunlar idi: Türk, Hazar, Saklap, Rus, Ming, Çin, Kamer, Tari'ydi. Araştırmacılar Tiras için Etrüskleri, Trakları, Truva'yı, Gomer için Kimerleri ifade ederler. Togarma için ise şu açıklamayı yaparlar. Türklerin bir simgesi olan Togarma'nın adı eski dönemlerde Anadolu'da ortaya çıkmıştır. Milattan önce 7. yüzyılda Anadolu'nun kuzeydoğusunda Togarma adlı bir ülkenin, başka bir kaynakta ise Togarma adlı bir kalenin bulunduğu belirtilmektedir. Grigori Kapansyan ve Manuk Abekyan'ın yazdıklarına göre Anadolu'nun eski bir tanrısının adı Tork'tur. Bu tanrı önce Tarkuma adlı kentin tanrısı olmuş ve sonra Tarku, Tarku, Troka adlarıyla bütün Anadolu uluslarının öykülerinde kullanılmıştır. Hayasa Ermenilerin Beşiği adlı eserinde Kapansyan şöyle ifade ediyor. Ermeniler bu eski tanrıyı Togarma ve Tork adlarıyla benimsemişlerdir.
Tork ve Togarma ulus adları sonraları tanrı adlarına dönüştüler. 13. yüzyılda yaşamış Ermeni ozanı Frik Togarma'yı Tatarların atası olarak göstererek Anadolu'nun en eski ulusunun Türkler olduğunu ortaya koymuştur. Avrupalı araştırmacı Z. Mayani de Tarku sözcüğünün Etrüsklerin soyadı olduğunu gösteriyor. Togarma ile alakalı daha detaylı bilgileri başka bir videoda inceleyeceğiz. Roma kentine de egemen olan Etrüsk hakanlarının Tarko adını taşımaları, Etrüsklerin Truva kentini kuran Türklerle aynı soydan olmalarıyla ilgili bilinen soruna ek açıklık getirmektedir. Böylece İncil'deki öyküsel Tiras, Gomer ve Togarma adlı kahramanların Anadolu ve Avrupa'da yerleşmiş eski Türkleri belirttiği gerçeğini ortaya çıkarmaktadır. Sonuç olarak yalnız Truvalıların değil, Kimerler, Etrüskler, Traklar ve Togarmalar gibi bölgenin öteki birçok eski ulusunun da Türk kökenli olduğu kaynaklarda açıkça belirtilmektedir. Truva, batıdaki Türk ülkelerinin yalnızca bir parçası olmuştur. Anadolu'ya birçok yerden gelen eski Türkler yerleşmişti. Anadolu'daki Çanakkale ilinin Ege Denizi kıyısında bulunan eski Truva kentiyle aynı dönemde başka bir deyimle M.Ö. 3-2000. yıllarda Anadolu'da Turukiler veya Turkiler ve Güney Azerbaycan'da Turukkiler yaşıyordu. Prakrit dilindeki Turukka ve Sanskrit dilindeki Turuşka ulus adları Türkleri belirtir. Latin dilinde Etrüskleri belirten Turski ve eski Mısır kaynaklarında Truvalıları belirten Turşa sözcükleri ile Turuşka adının uyumlu olduğu açıkça görülmektedir. Truvalılarla Türkler arasındaki bağa ışık tutan başka bir özel ad örneği de eski İran kaynaklarında ortaya çıkmaktadır. Truvalılar ve onların öyküsel ulu atası Tor ile Avesta'da Turanlılar ülkesini belirten Turyana ve bu ulusun öyküsel atası Tura arasında açık benzerlik vardır. Firdevsi'nin Şahname adlı koşuk biçimli yapıtında ise Turyana yerine Türklerin ülkesi sayılan Turan kullanılmıştır ve onun ulu atası olan Tur anlatılmaktadır. Trakların ve Truvalıların Türk kökenli oldukları konusunda eski Avrupa kaynaklarının verdikleri bilgilerin doğruluğunu dil verileri de onaylamaktadır. Bu veriler Trakların ve Truvalıların özel adları arasında belirlenen eski Türk adlarıdır. Böylece Akdeniz bölgesinde, Ön Asya'da, Kafkasya'da, Balkanlarda, Ege'de Tiras, Turis, Tursi gibi adlarla aynı kökten olan eski Türk ulusları var olmuşlardır. Belirlenen bir takım eski Türk ulus adları ve bulundukları şu an görüyorsunuz.
Dardanlar eski dönemlerde Trakya boylarından biri olarak anılmaktaydı. Eski yazılı eserlerde Dardan ismi hem kişi, hem ulus hem de ülke adı olarak kullanılmıştır. Bu isim Traklar ve Truvalılar arasında yaygın olarak görülmektedir. Tarihçi K. Blegen, Truvalıların M.Ö. 3000-2500 yıllarında Anadolu'ya gelen Trakların torunları olduğunu belirtmiştir. Bu, Truvalılar ve Trakların başlangıçta tek bir ulus oldukları fikrini destekler. Batı dil bilimciler Dardan adının kökeni hakkında tatmin edici bir açıklama sunamamışlardır. Onlar bu ismin Balkan Arnavut dilinde armut anlamına gelen Darde sözcüğünden türediğini öne sürmüşlerdir. Ancak bir boy, kişi ve ülke adı gibi geniş anlamlara sahip bir sözcüğün armut kelimesiyle ilişkilendirilmesi gerçekçi görülmemektedir. Dardan ismi Türk dillerinin dil bilgisi kuralları ve kaynaklarıyla açıklanabilir. Eğer Dardan sözcüğü Arnavutça kökenli olsaydı, Balkan Arnavutlarının dilinde böyle bir yer adı bulunması gerekirdi. Öte yandan Dardan ismi Türk uluslarının özel adları arasında kişi ve dağ adları olarak bulunmaktadır. Kazak dilbilimci Kaydarov, Kazakistan'ın en eski özel adları arasında bulunan Dardan Dağ adının Kazak Türk dilindeki dağ gibi büyük, ulu anlamına gelen dar niteleme sözcüğünden türediğini bildirmiştir. Kaydarov'a göre dar, kökünden çalımlanmak, kendini büyük görmek anlamına gelen dardi eylem sözcüğü, büyük, ulu anlamına gelen dardan adı oluşmuştur. Kırgız Türklerinin kişi adları arasında bulunan Dardan ismi de benzer bir dilsel ve anlamsal kökene dayanmaktadır. Kırgız dilinde büyük ölçüde iri gövdeli ve sağlam adam anlamına gelen Dardan niteleme sözcüğü bu adı oluşturmaktadır. Kırgız ulusal ekiniyle ilgili öykülerde ve eserlerde bahadırların, yiğitlerin, güreşçilerin kişiliklerini anlatmak için Dardan Batır deyimi yaygın olarak kullanılmıştır. Dardan ismi tarihi ve dilsel bağlamında derin bir kökene sahiptir. Hem Trakya boylarından biri olarak tarihi kayıtlarda yer almış hem de Türk dillerinde büyük ve ulu anlamına gelen sözcüklerden türemiştir. Bu, Dardan isminin çok katmanlı ve zengin bir anlam yapısına sahip olduğunu göstermektedir. Batılı dil bilimcilerin iddialarının aksine bu ismin Türk dilleri ve kültürü içinde güçlü ve anlamlı bir yeri vardır.
Bazı Trak isimlerine örnekler verelim. Saki. Eskiden bir Trak boyu Saki diye anılırdı. Eski kaynaklarda Truva'da ve Trakya'da yaşamış Sky boyundan da söz edilmiştir. Bu Saki ve Sky boy adlarıyla eski Türk Saka ulus adı arasında bağ kurulabilir. Rol, Sırak. Trak boy liderlerinin isimleri Türkçe'de Sırak, Çırak, Şırak, Oral, Erol gibi şahıs isimleriyle benzerlik göstermektedir. İl. Kaynaklarda Truva kentinin temelini atan ve Dardan'ın oğlu olduğu anlatılan öyküsel Truva'nın oğlu da İl adını taşımıştır. Türkçe'de il kelimesi idari ve siyasi birlik içinde halkın yaşadığı topraklarda il, el adıyla bilinir. Dinis. Bir Trak kişi olan Dinis, eski Türk dilindeki deniz ve tenis kişi adlarıyla aynı kökenlidir. Artay. Türkçe Ertay, Ertey kişi isimleri. İtil. Türkçe Edil, Yedil, Atıl, Atılgan, Atila, İtila gibi kişi isimleri. Agis. Türkçe Agiş, Egiş. Tamir. Türkçe Temir, Temur, Demir. Susak. Türkçe'de Susa, Suskak. Susak, başıboş dönen kepçeye benzetilerek başıboş salak, serseri. Dekeney. Türkçe Teveney, Timeney, Terey. Türkolog Baskakov bu kişi adı ile Türk dillerinde diri, canlı, kıvrak anlamlarında kullanılan tiri niteleme sözcüğü arasında bağ kurmaktadır. Tiril. Türkçe tiril, diril, tiri, diri. Erbol, Poyan, Boyan, Basar, Dober, Asa, Kizik, Belegin, Tapa, Tepe gibi kişi isimleri de yine Türkçedir. Günümüzde çeşitli Türk lehçelerinde kullanılmaktadır. Günümüze sınırlı sayıda Trak kökenli sözcüğe ulaşılmış olması, Trak dilindeki niteleme sözcüklerinin araştırılmasını kısıtlamaktadır. Ancak eski Trakların ve aynı kökenli Pelasgların söz varlıklarının bir bölümünün eski Yunan diline aktarılmış olması, Elada'da yani Kuzey Yunanistan'da Yunanlılardan önce yaşamış bu ulusun kökeniyle ilgili belirli bir düşünce belirtmeye olanak vermektedir. Batılı dil bilimcilerin kökenini belirsiz saydıkları bilimsel olarak çözümlenmemiş bu söz varlığı araştırılarak onun önemli bir bölümünün Türkçe kökenli olduğu ortaya çıkarılmıştır. Ancak milattan önce 1000 yılında tamamen asimilasyon sonucu özgün dillerini ve kültürlerini yitiren Traklar doğal olarak Hint-Avrupa kökenlidir.
Hiçbir ulus binlerce yıl aynı şekilde dilini ve kültürünü muhafaza edemez. Azınlık her zaman çoğunluk içerisinde kaybolmuştur. Traklar, Pelasklar, Etrüskler için de bu böyledir. Ancak bilimsel olarak Pelask, Trak, Etrüsklerden kalma Türkçe kökenli olduğu bilinen birkaç kelime Yunanistan dilinde günümüzde hala kullanılıyor. Onlara bakalım.